Efendim şimdi yanımızda sevgili Ahsen Uçar Hanımefendi var. Efendim yeni bir yönetim, taze bir kan, neler yapılacak, içeride de bahsedildi, yapılacak projeler var. Duygu ve düşüncelerinizi, değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Ben şöyle düşünüyorum. Bir kere zaten Raşit Bey, ondan sonra Necati Uçar, Selay Oyuncak, Mine Uçar. Zaten onların olduğu bir gruptan ben çok güzel şeyler bekliyorum aslında. Direkt sadece üreticiler için değil de bütün sektör için bunun faydalı olacağını düşünüyorum. Bence önümüzü çok çok açacak. Türkiye'de oyuncak sektörünün önünü açacak, uygulamada da reel hayatta da önünü açacak. Ben çok fazla atılım bekliyorum. Çünkü zaten Raşit Bey'in karakteri de öyle. Saydığım isimler de öyle. Girişken insanlar, ondan sonra halka da hitap edebilen insanlar, hem içeride hem dışarıda aktif olan insanlar oldukları için ben özellikle kendi adıma, Lulu Oyuncak adına ben umutluyum. Dolayısıyla kesinlikle desteğim de var yani. Hepsine de ayrı ayrı var, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.